Tihame sahillerinde İkrime'ye yetişti. İkrime kendisini götürmesi için Müslüman bir kaptanla görüşüyordu. Kaptan ona şöyle dedi: Canını kurtar. İkrime nasıl kurtarayım deyince Allah'tan başka tanrı olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederek dedi. İkrime ben zaten bunun için kaçtım deyince onlar bu şekilde konuşurlarken Ümmü Hakim çıka geldi. İkrime'ye şöyle dedi: Ey amcaoğlu, ben insanların en faziletlisinin, en doğru olanının ve en hayırlısının yanından geliyorum. Abdullah'ın oğlu Muhammed'in yanından geliyorum. Ondan senin için eman istedim. O da sana eman verdi. Ne olur canına kıyma dedi. İkrime, sen onunla mı konuştun deyince, evet ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile konuştum ve o sana eman verdi dedi. Ümmü Hakim dönünceye kadar kocasını emniyette olduğuna inandırdı. İkrime Mekke'ye yaklaştığı sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurdu. İkrime bin Ebu Cehil size mümin ve muhacir olarak geliyor. Babasına sövmeyin çünkü ölüye sövmek, ölüye değil diriye zarar verir. Biraz sonra İkrime ile karısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu yere geldiler. Hazreti Peygamber İkrime'yi görünce sevincinden üstüne ridasını almadan ona doğru koştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerine oturunca İkrime önünde durup şöyle dedi: Ey Muhammed! Ümmü Hakim senin bana eman verdiğini söyledi. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de doğru, sen emniyettesin deyince ey Muhammed beni neye davet ediyorsun dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam seni Allah'tan başka tanrı olmadığına, benim onun kulu ve Resulü olduğuma şehadet etmeye, namaz kılmaya ve zekat vermeye davet ediyorum deyip İslam'ın bütün esaslarını saydı. İkrime de vallahi sen ancak hakka davet ediyor, sadece iyi ve güzeli emrediyorsun deyip şunları ilave etti. Sen peygamber olmadan önce de bizim en doğru sözlümüz ve en iyimizdin. Sonra eline yapışıp Allah'tan başka tanrı olmadığına, senin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim dedi. Daha sonra İkrime şöyle devam etti. Ya Resulallah, bana en hayırlı şeyi öğret de onu söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'tan başka tanrı olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmendir dedi.
İkrime ya sonra deyince Allah ve buradakileri şahit tutarım ki ben Müslümanım, mücahidim ve muhacirim de. İkrime bunu da söyledi. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi. İşte bugün sadece sana verdiğim bir şeyi benden isteyeceksin. İkrime, sana yaptığım bütün düşmanlıklar, sana karşı attığım her adım, yüzüne veya arkandan söylediğim her söz için mağfiret dilemeni istiyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, Allah'ım bana yaptığı her kötülüğün ve senin nurunu söndürmek için attığı her adımın günahını bağışla. Yüzüme karşı veya gıyabımda söylediği sözlerin de günahlarını affet dedi. İkrime, Allah'a yemin olsun, insanları Allah yolundan çevirmek için sarf ettiğim malın Allah yolunda iki mislini sarf edeceğim. Onları Allah yolundan çevirmek için yaptığım savaşların Allah yolunda iki mislini yapacağım dedi. O günden itibaren harp meydanlarındaki davet birliğine yiğit bir süvari, abid, çok namaz kılan, mescitlerde Allah'ın kitabını sürekli okuyan birisi daha katılmış oluyordu. İkrime'nin İslam'a girişinden sonra Müslümanların yaptığı ilk harbe o da katılmış ve öncü kuvvetler arasında yerini almıştı. Yermük'te İkrime, sıcağı kavurucu bir günde kendini soğuk suya atan susuz bir kimse gibi harbe atılmıştı. Bir ara Müslümanlar sıkışmıştı. İşte o zaman İkrime atından inip kılıcının kınını kırdı ve Bizans saflarına daldı. Halid bin Velid ona şöyle dedi: Böyle yapma İkrime, senin ölümün Müslümanlar için büyük bir kayıp olur. İkrime ise, beni bırak Halid, senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle güzel bir geçmişin var. Halbuki ben ve babam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok eziyet edenlerdeniz. Beni bırak da daha önce yaptıklarımı ödeyeyim. Resulullah'a karşı birçok yerde savaştım. Bugün Bizanslılara karşı savaşmaktan mı kaçacağım? İşte bu asla olamaz dedi. Bunun üzerine İkrime Müslümanların içinde şöyle haykırdı: Kim ölünceye kadar savaşmak üzere sözleşecek benimle? dört yüz Müslüman arasında amcası El-Haris bin Hişam ve Dirar bin Ezver onunla sözleşti. Halid bin Velid'in çadırının önünde canla başla çarpışıp onu en güzel şekilde korudular.
Yermük Savaşı, Müslümanların büyük zaferiyle sonuçlandığında, harp meydanında aldığı yaralar sebebiyle güç ve takati kalmayan üç mücahit uzanıyordu. Bunlar El-Haris bin Hişam, Ayyaş bin Ebi Rabia ve İkrime bin Ebi Cehil'di. El-Haris içmek için su istedi. Su getirildiğinde İkrime ona doğru baktı ve El-Haris, "Suyu İkrime'ye verin" dedi. Suyu İkrime'ye yaklaştırdıklarında bu defa Ayyaş ona doğru baktı ve İkrime suyu Ayyaş'a verin diyordu. Ayyaş'ın yanına geldiklerinde onun canını teslim ettiğini gördüler. Diğerlerine döndüklerinde onların da Hakk'a kavuşmuş oldukları görüldü. Allah onların hepsinden razı olsun. Allah onlara Kevser havuzundan bir daha hiç susamayacakları şerbeti içirsin. Allah onlara ebediyen huzur içinde kalacakları Firdevs cennetinin yeşilliklerini hediye etsin.